Harika. Kandaki gençleştirici etki dedik. Bunu nasıl tanımlıyoruz?
Şimdi kanımızda bizim şöyle düşünün, herhangi bir yerimiz kesildiğinde ya da yara olduğunda ne yapar? Hücreler oraya gelir ve bu hücreler orada sitokin, egzozom dediğimiz bazı şeyler salgılar. Bu salgılar sayesinde o kesilen yerimiz ne yapar? İyileşmeye girer. Biz bunu kendi gözümüzde de kanım durdu, kabuklandı, iyileşiyor olarak görürüz. Esasında tüm tıbbın taklit etmeye çalıştığı bir durum var. Kandaki iyileştirme etkisi. Şimdi dışarıdan hazır ürünler şeklinde bunlar yapılıyorken artık bunlar terk edilmeye başlandı. Kişinin kendi kanından biz bunu nasıl bir paket haline getirebiliriz sorusu ortaya çıktı. Yaklaşık 2000 yılından beri esasında bu konu doktorlar tarafından literatürde hem araştırılıyor hem de geliştiriliyordu. Şimdi 2015 yılından itibaren dünyada kişinin kendi kanından aldığımızda oradaki bizim plazma dediğimiz özel onarıcı hücrelerin bulunduğu kısmı bir jel haline getirebilen cihazlar ortaya çıktı. Doğal olarak da bir kişiden kan alıp o plazmayı bir jel haline artık getirebiliyoruz ve istediğimiz yerde onarım için uygulayabiliyoruz.